Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Flowey'in ürünlerinin inceleme serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü inceleme konumuz R10 demir tozu temizleyicisi Flowey R10 arkadaşlar. Şimdi şöyle aldığım notlara bir bakmak istiyorum. Jantlarda kullanabiliyoruz. Aracın üzerinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Pas, kireç, oksit ve demir tozu sökücüdür. Sitesinde belirtildiği bazı şeyleri belirtmek <laughs> istiyorum bu arada. Rakiplerin tümünden daha hızlıdır. Hızlı olduğunu söylüyor. Jantla işlemiş olan fren tozlarını ve oksitleri çıkarır diyor arkadaşlar. Jant yüzeyine çok iyi tutunur. Bu da ürünün jant ile daha uzun temas etmesini ve daha etkili olmasını sağlar arkadaşlar. pH nötrmüş. Bu avantaj arkadaşlar. Harici olarak ürünü güneş altında kullanmayın. Az önce de birkaç video önce de söylediğim jant temizleyicisinde R2'de söylediğim gibi, evet bu R10 <laughs> karıştırdım bir anda. Sıcak zeminde uygulamıyoruz arkadaşlar. Sıcak olan bir yere uygulamıyoruz. Araç üzerinde yine kurulamamızı söylüyorlar. Eldiven takmamızı rica ediyorlar. Çünkü elimize zarar verebilir arkadaşlar. Ürünü jantlara saf olarak püskürtün, birkaç dakika çalışmasına izin verin. Renk değişimini bekleyin ve ardından yüksek basınçlı su ile durulayın diyor. Bu kadar basit. Normal demir tozlarında konu neyse bunda da o. Rengi böyle pembe. <laughs> Güzel bir renk arkadaşlar. Böyle göze hoş geliyor. Böyle şeker gibi bir rengi var. Şimdi o zaman incelemeye geçelim. Demir toz temizleyicisini jant uygulayacağım arkadaşlar. Çünkü kaportamda fazla bir demir tozu yok. Daha önceden de yapmıştım. Jantlarda her daim oluyor. O sebepten dolayı jantı uygulayacağım. Janttaki performansını görmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle fısfıslıyorum. Bu arada arkadaşlar kokusu gül suyu gibi kokuyor. Hoş bir kokusu var. Onu belirtebilirim. Evet, uygulamamızı yaptık ve bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar demir tozu sökecek. Evet arkadaşlar, burayı kesmedim. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir biçimde kızardı. Gördüğünüz gibi çok hızlı kızardı. Şimdi durulamasına geçelim. Bu arada arkadaşlar arabayı en son bir ay önce yıkamıştım galiba. Üzerinde K2 Pro Sigma lastik koruyucusu var. Hala yaşıyor yani, <laughs> gördüğünüz gibi boncuklanması, hidrofobisi az da olsa var. Sevindirici. Şöyle biraz daha su tutacağım.
Arkadaşlar peçetem yok. <laughs> Makyaj pamuğu da yok. Şöyle bir temiz bir bez var. Yani bezin bir temiz tarafı var. Onunla bir bakacağım şöyle bir kir durumuna. Şöyle arkadaşlar çok az bir kir çıktı. Şöyle şuraya bir daha şöyle bakalım. Şöyle galiba değmeyen yerler bunlar. Yani şöyle şu bezi şöyle yaptığımda biraz da kapak olduğu için rahatım arkadaşlar. Şöyle yaptığımda çok bir kir çıkmıyor. Ürün jant temizleyicisi olarak ve demir tozu sökücü olarak gayet başarılı arkadaşlar. Ben beğendim ürünü. Almak isterseniz Flowey Türkiye'nin web sitesinden satın alabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.